Muhterem Müslümanlar, aziz kardeşlerim, can kardeşlerim, Allah dünyada da ahirette de böyle
Allah!
hep beraber
Ya Rab!
Peygamber Efendimizin üstün eshabı, sevdikleri, yâr-ı garları, en çok endişe ettikleri, üzüldükleri, bir türlü çözemedikleri bir mesele var. O meseleyi çok düşündüler, taşındılar. Allah Resulüne sormaya karar verdiler. Neydi o mesele? Peygamber Efendimiz Risalet makamı idrak etmiş. Ahirette o makamda bulunacak. Sahabe böyle bir makam kazanamamış. Onlar biraz daha beride duracak. Büyük sıkıntı efendim. Dünyada görmeden edemedikleri, tatlı sözünü duymadan yaşayamadıkları o insanlar ahirette nasıl olacaklar? Onu görmeden, onu duymadan. Sıkıntıları bu. Bir türlü işin içinden çıkamadılar. Allah Resulüne sordular. Ya Resulallah, biz sensiz yapamayız. Bu kesin. Orada da sizin makamınız Risalet, bizimkisi abdiyet. Çok büyük sıkıntımız var. Bu soruya cevap bulamadık. Ve bulamadığımız müddetçe de sıkıntıdayız, azaptayız. Bunun çaresi nedir? Nasıl olacak? Allah Resulü saadetle buyurdu. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el mer'u me'a men ehabbe. Sizler dünyada kimlere muhabbet ettiyseniz ahirette de onlarla berabersiniz.
Sahabe-i kiramı en çok sevindiren, en çok mesrur eden bir hadis-i şerif. Bu bakımdan inşallah madem seviyoruz, burada da orada da onunla beraberiz. Hep beraberiz inşallah. Allah bu beraberliğimizi kara kedilerden esirgesin. Allah bu beraberliğimizi dünya durdukça devam ettirsin. Ve ettirir de inşallah. İhlaslı işler kıyamete kadar devam eder. Maddeye dayanan bir takım işlerde o madde işi bitti mi o işte biter. Kıyameti değil seneyi de durdurmaz. Bu bakımdan Rabbim inşallah bizi kendi sevgisinde buluştursun, birleştirsin, kendi sevgisiyle haşir neşir etsin. Uzun uzun öğlen ikindi elhamdülillah sizlerle hasbuhal ettik. Şimdi tabii akşam gelenler de oluyor kardeşlerimizin içinde. Onlar da böyle sohbetten nasibini alsın. Cennet bahçesinden bir şeyler tatsın diye kısa bir sohbet yapacağız.